Hakkı seven var, Hakkı seven var. Hay hay, gafiller bilsin, ha bilsin, Hakkı seven var, Hakkı seven var. Hay hay.
Hepimizin gelmişinin geçmişinin ruhuna.
Amin. Allah razı olsun.
Sağlığında sadakası olsun.
Allah razı olsun.
Helal Lokma firmasından herkese merhabalar efendim. Bugün Pendik merkezdeyiz. Merhume Nuriye Öztürk adına dağıtılan hayır lokması için bugün buradayız. Pendik Çarşı Merkez Camisi'nin önünde. Uzun kuyruklar, kalabalıklar. Mobil aracımızı ustalarımız en güzel konuma yerleştirdi ve hayır lokmalarını şu an dağıtıyoruz. Helal Lokma firması olarak haftanın yedi günü hizmet sağlamaktayız. İstediğiniz semtte Anadolu, Avrupa yakası fark etmeksizin her yere gelmekteyiz. Ustalarım lokmaları pişiriyor, bir yandan dağıtıyor.
Zeynep al sen babanla seninkini.
Buyurun efendim, afiyet olsun, buyurun.
Al Ensar git. Al Elif git.
Çıtır çıtır, taze taze mobil araçların içinde pişen lokmaları ikram ediyoruz Pendik halkına. Merhumun mekanı cennet olsun.